altı aylık hamile anne çocukları için kendini feda etti. Eşinin öldürdüğü altı aylık hamile kadının kardeşi konuştu. Konya'da altı aylık hamile Sadife Yüzer, üç çocuğunun gözü önünde eşi tarafından tüfekle vurularak öldürüldü. Acılı kardeş Rıfat Yıldız, "Ablam ailesi için babamın ve kardeşlerimin başı belaya girmesin diye hep sustu. Bizim başımızın belaya girmesini engelledi ama kendini bizim ve çocukları için feda etti" dedi. Feci olay geçen çarşamba günü saat on iki sıfır sıfır sıralarında Çumra ilçesi Dineksaray mahallesinde meydana geldi.
Yani ablam çektiği sıkıntıları saklayan, babasına, kardeşlerinin başı belaya girmemesi için olan şeyleri dahi nasıl iyi misin diye sorduğumuzda yani bir şey yok. İyiyiz. Esasında işin öyle olmadığını zaman geçtikten sonra öğreniyoruz ama hiçbir şeyin faydası yok. Bir sene önce, bir buçuk sene önce olay olduğunda biz on on beş gün boşanma davası oldu, şu oldu, bu oldu. Biz istemedik gitmesini. Bu işin bitmesini istedik. Çünkü gidişatı çok kötüye gidiyordu. Sonra biraderi geldi Nuh Yüzer. Hanımıyla beraber. Şeref söz veriyorum. En ufak bir şey dahi olsa getireceğiz. Kızınızı teslim edeceğiz. Ben şeref söz veriyorum dedi. Kurban Bayramı'nda kolu kırılmış ablamın. Yani ben şüphelendim. Vardım dedim abla ne oldu? Nasıl bu oluyor? Ayak bacak kırılmıyor da kol nasıl kırılıyor abla? Abla yemin et inanmam ben dedim. Çoluğumun çocuğumun üstüne yemin ederim abam dedi. Kurban kestik. Banyoda acele ettim kolumu kırdım dedi. Tüm aileler diyorum böyle boşanma derecesine gelecek hiçbir şey saklamasınlar. Geçimsiz, geçimsizlik mi var? Sıkıntılar mı var? Saklamasın. Devletimiz öyle bir önlem alsın ki o işi yapacağında ya ben nasıl olsa şunu derim, bunu derim, müebbet alacağıma on sene yatarım. Adam on sene sonra çıkınca şunu yaparım. Veyahut da beş sene alsam beş sene sonra şöyle işler yaparım. Devletin de onu beş sene çıkınca işte şöyle olur, bu olur. Topluma kazandırmaya çalışacak. İnşallah ablam son olur. Mekanı cennet olsun. Şehit edildi. İdam. En ağır ceza. Değilse benim ablam gibi nice ablalar, nice çocuklar, evler yuvalar dağılır. Benim ablamı kendi kızlarıymış gibi düşünsünler. Yani bu benim ablam. Senin de ablan olabilirdi. Senin de ablan olabilirdi. Ablam otuz beş yaşındaydı. Tuğba Erkol bir sene, bir buçuk sene hatırlamıyorum o civarda oldu. Bizim yan komşumuz veyahut da meslek arkadaşımız, abimizdi. Ee, kırk dört yerinden bıçaklandı. Daha hala mahkemesi devam ediyor. Sonuçlanmadı. Tabii şahıs takım elbise gram tuvalet giyiniyormuş ceza indirim almak için.
Babasıyla görüşemedim. İçimde her zaman kaldı. Onun orada da yeni başladım işe. Olay günü babası geldi. Mustafa amca, Mustafa Ceren, Osman Ceren patronum olur. Amca kusura bakma dedim yani vallahi görüşemedik seninle. Çok istedim de gelmedi. Başın sağ olsun. Dedim Peygamber Efendimizin bilene çocukları kendi elleriyle koymuş. Beterin beteri vardır dedim. Ya, yastığa başımı koyuyorum. Acaba rüya mı? Allah'ım ne olursun her şeyimi vereyim bu rüya olsun diyorum. Dün ablama yani ablama amcaoğlu kefen almış. Tabii biz burada olduğumuzdan dolayı. Kefen parasını verdim. O kadar mutlu oldum ki. Ablamın son elbisesini aldım. Abam ailesi için, babamın başı belaya girmesin, benim kardeşlerimin başı belaya girmesin diye on beş sene oldu herhalde. Hep sustu. Bir şey olursa dahi. Ya en son kolu kırıldığını anlatıyorum size. Hani bize söz verdiler ya. Kolu kırıldığında çocukların üstüne bir insan yemin eder mi? Yalan söyler mi? Hani normalde bir yalan söylemenin iki üç tane gerekçesi var. Yani yalan normalde haram. Ama öyle bir yalan söyledi ki bizim belki o anda başımızın belaya girmesini engelledi, olayların büyümesini engelledi ama kendini feda etti.
Üç tane çocuğu için yuvam yıkılmasın diye yıllarca ona katlandı. Babamın başı belaya girmesin, kardeşlerimin başı belaya girmesin. Hep ben iyiyim, daha iyi olacağız diye diye bu çileleri çekti. O kadar sabretti. Sabrının karşılığı çocuklarının gözü önünde, karnında altı aylık yavrusuyla böyle katledildi. Nefes alamıyorum. Bu konuşmayı yapmamın nedeni konuşacak halde değilim. Hepimizin anaları, hepimizin bacıları var. Abamın katili içeride nefes alırken, böyle insanlar nefes alırken ben nefes alamıyorum. Bacılarımız, analarımız, onlara bir şey olmasın. Hepimiz Müslümanız. Hepimizin anası bacısı var. Daha fazla ciğerleri yanmasın. Böyle insanlar içeride yatarak, hapisle, onlara en büyük iyiliği devletimiz yapıyor, biz yapıyoruz. Onlara içeride yatmak cennet. Muhtarımız ilk giden olaya nasıl kıydın, nasıl yaptın diye sormuş. Tartıştık, öldürdük demiş.
Şimdi ben iki gündür gözümü kapatıyorum. Abamın nasıl acı çektiğini. Çok normalleşmeye başladı. Tamam, herkesin ciğeri yanıyor. Böyle bu olaya kimse sevinmez. Herkesin ciğeri yanıyor. Ama çok normalleşmeye başladı. Gene bir kadın cinayeti. Gene bir anamız vefat etti. Artık bunlara idam edeceksin. Devletimiz nasıl partiler bir araya geliyor, birbirleri için mücadele ediyorlarsa esas birlik, beraberlik böyle zamanlarda, böyle şeyler için en önemlisi biz ailelerimiz için yaşarız, namusumuz, şerefimiz için yaşarız. Bir araya gelecekler, omuz omuza verecekler. Bu, bu kanun çıkaracaklar, hepsi ellerinde. Devlet o zaman bizim başımızın üstündedir. Devletimiz o zaman bizim bacılarımıza, analarımıza sahip çıkmıştır. Virüsmüş, en, en büyük pislik virüs böyle insanların nefes almasıdır. Bunlar, bunlar insan değil, hayvan diyemiyorum. Şurada altı tane yavrusuna bakan bir köpek var. Nasıl sahip çıkıyor soğukta. Emdiriyor, koruyor. Ana. Ben buna hayvan desem hayvanlara hakaret. Hepimizin nefsi var. Hepimiz elhamdülillah Müslümanız. Ne yapacağım, ne edeceğim bilmiyorum.